Cumhuriyet Halk Partisi Bakırköy İlçe Başkanlığı Belediye Başkanlar Aday Adayı'nın toplantısındayız.
Başkan aday adayları kendileri ilçemizde, mahallelerde esnaf ziyaretleri, dernek ziyaretleri yaparak mümkün olabildiğince Bakırköy'de oturan vatandaşlarımızla iletişim kurmaya çalıştılar. Şimdi yavaş yavaş son düzlüğe doğru gidiyoruz. Bundan sonraki aşamada artık tahmin ediyoruz ki Aralık ayı başında kamudan bulunan aday adaylarının da istifa edip başvurmasıyla beraber aday adaylık süreçleri sona erecek. Onun arkasından da İstanbul'daki gerek Anakent Belediye Başkanımız gerekse ilçe belediye başkanlarımızın, adaylarımızın durumu netleşecek. Evet, biz sözü uzatmadan ilk başkan aday adayımıza çağıralım. Ceyhun Yağlıcıoğlu Sayın. Sizi kürsüye davet ediyorum.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk devrimlerinin tam bağımsızlık tutkusunun halkın iradesine dayalı çağdaş bir toplum hedefinin cumhuriyet, laiklik, demokrasi üçgeninin korunmasının sonuna kadar bekçisi olacağız. Biz projelerimizi 9 başlık altında topladık. Bunları kültür sanat, park çevre, eğitim, sağlık, spor, bilim ve teknoloji, yapılaşma, halkla ilişkiler ve özel projeler olarak gruplandırdık. Bugün burada Bakırköy'de yaktığımız bu ateş 30 Mart günü önce Bakırköy'ümüzü, sonra İstanbul'u ilk genel seçimlerde Türkiye'yi aydınlığa çıkartacak olan ateştir. Bu ateş Türkiye'de CHP'yi iktidara getirecek olan ateştir. Burada yaktığımız bu ateş yalana, talana, vurguna dur diyecektir.
TOKİ'nin hangi uygulamasını beğenerek Bakırköy'de TOKİ ile işbirliği yapmayı düşünüyorsunuz?
Hiçbir işi beğeniyorum demedim. Yanlış anlaşıldı herhalde. İşbirliği yapmak şu şekilde. Biliyorsunuz 6306 sayılı kentsel yapılaşma kanunu aynı zamanda maalesef maalesef sadece yerel belediyelere yetki vermiyor.
Ruhsat alırken TOKİ'ye, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve aynı zamanda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na da görev veriyorum. Bunun en yakın örneklerinden bir tanesi Ağaoğlu projesidir. Buna İstanbul Belediyesi beraber Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve TOKİ vermiştir. TOKİ işbirliğidir bu. O bakımdan ben şunu demek istedim. Eğer gerekiyorsa, eğer halledilmesi gereken Bakırköy menfaatleri için gerekiyorsa ben gider TOKİ'nin kapısında da yatarım.
İkinci konuşmacımız Sayın Ziya Disan. Buyurun Ziya Bey.
Adaylıklarımızla ilgili en doğru değerlendirmeyi yapabilecek kişiler sizlersiniz. Kamuoyunu oluşturacak olanlar da sizlersiniz. Adayları da seçim sonuçlarını da belirleyecek olanlar sizsiniz. Sizlersiniz, sizler olmalısınız. Genel merkezimizin de bu sesimize, ilçe başkanımızın bu sesine, il başkanımızın ve 39 ilçe yönetimimizin bu sesine kulak vereceğine gönülden inanıyorum. Dışarıdan kişilerin atanmasının partimizin yararları açısından son derece sakıncalı görüyorum. Bu konuda yeterli deneyimimizin olduğunu, yeterli deneyimlerin, kötü deneyimlerin yaşandığını vurgulamak istiyorum. Kesinlikle bu hakkınıza sahip çıkmanızı sizlerden bekliyorum. Kesinlikle eğilim yoklaması istiyorum. Bu nedenle değerli arkadaşlarım, nasıl bir yönetim sergileyeceğimizle ilgili öncelikle kent vizyonumuzu oluşturmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Bakırköy'ün kent vizyonunu oluşturmaya çalışacağız. İstanbul'u alacağımıza çok inanıyorum. AKP'yi doğduğu yere tarihin karanlıklarına gömeceğimizi ve haramilerin saltanatına son vereceğimize çok inanıyorum. Çağdaş Türkiye'nin iktidarını genel başkanımızı başbakan yaparak kuracağımıza çok inanıyorum. Hepinizin, hepimizin yolu açık olsun. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Proje konusuna biz ilçe olarak arkadaşlara çok fazla girmemelerini rica ettik ama yani bu anlamda bir soru var. Buyurun.
En önemli proje yönetim anlayışı projesi. Basit gibi gözüken dürüst belediye başkanlığını sunacağız size. Şeffaf yönetimi sunacağız. Bütçenin etkin kullanımını sunacağız. Kaynaklarımızı iyi kullanacağız. Bütçe gelirlerimizi arttıracak her şeyi yapacağız. Basit bir iki şey söylersem daha iyi anlaşılacak. Pazar tahtalarının Birileri tarafından kiralanıp bir başkalarına devredilmesinden milyarlarca lira para kazanırlar. Basit bir şey.
Parti örgütümüzün çok değerli üyeleri, gençlerimiz, kadınlarımız ve parti emektarlarımız, Bakırköy'ümüzün saygın muhtarları, ilçemizin çok değerli sakinleri ve basınımızın kıymetli temsilcileri. Sizlerin şahsında Cumhuriyet'in kutsal değerlerine inanan, Cumhuriyet kazanımlarını korumak için varlığını ortaya koyan, öncelikle gençlerimiz ve kadınlarımızı gözünü budaktan sakınmayan, ülkemizin yüreği güzel insanlarını içten, samimi ve coşku dolu duygularla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cumhuriyetimizin ve partimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve Cumhuriyet'in kurulmasında ona yoldaş olan silah arkadaşlarını da saygı ve rahmetle anıyorum. 45 yıldır yaşadığım ilçem Bakırköy'e 2009 yılından itibaren Büyükşehir Belediyesi ve Bakırköy Meclis Üyesi olarak hizmet veriyorum. Yeni dönemde ise yerel yönetimlerde edindiğim deneyim ve birikim ile belediye başkanı olarak hizmete devam etmek için yola çıktım. Sizler de biliyorsunuz ki Bakırköy'ümüz sadece biz Bakırköylüler için değil, tüm İstanbul halkı için her bakımdan çok önemli bir ilçe. Bağcılar, Bahçelievler, Güngören, Esenler, Başakşehir gibi sahili olmayan ilçeler ile Zeytinburnu gibi sahili olan ancak deniz ulaşımı olmayan ilçelerden her gün 1,5 milyon insan çeşitli nedenlerle ilçemizden geçiyor. İncirli Caddesi ilçemizin ve sosyal demokrat belediyecilik anlayışımızın çok önemli prestij alanı olmalıdır.
Bu dost yarışında bayrağı taşıma görevi bana verilir ise İncirli Caddesi'ni Prestij Caddesi olarak yeniden yapılandıracağız. İlçemizin bu ilk prestij hattı E5 karayolundan itibaren sahile kadar İncirli Caddesi, Fahri Korutürk Caddesi ve Ebu Ziya Caddesi'ni kapsayacaktır. İncirli Caddesi'nin trafik akışı çıkış yönünde Dikili Taş'a kadar tek yön olacak ve cadde yeniden düzenlenecektir. Yaya kaldırımları yalnız yayaya ait olan projemiz hayata geçtiğinde Bakırköy'de yaşayan biz ilçe sakinlerinin yanı sıra günübirlik Bakırköy'de ağırladığımız misafirlerimiz de Sosyal Demokrat Belediye farklılıklarını görecek ve haz alacaktır. Çok önemseyerek üzerinde çalıştığımız ancak henüz sonuçlandıramadığımız kent meydanı projemizi de yeni dönem içinde hayata geçireceğiz. Bu nedenle kentimiz yeni dönemde hizmet birimlerini bir araya toplayacak, teknolojik donanıma sahip, yenilenebilir enerji kullanılan yeni bir hizmet binasına kavuşturulacaktır. Bu sayede hizmet, iletişim ve dayanışmanın hızlı olması sağlanacaktır. Belediye başkanının, meclis üyesinin, bürokratların ve belediye çalışanlarının gayret ve çabaları paylaşılabilir hizmet için yeterli değildir. Meslek odaları, sivil toplum kuruluşları ve muhtarlar yapılacak çalışmalarda yer alacaktır. Yeni dönemde muhtarlarımız çözümün doğal parçası olacak. Mahallelerde yapılacak çalışmalar mahalle muhtarı ile birlikte planlanarak yürütülecek. Muhtarlarımız sorunların tespiti ve çözümünde sürece aktif olarak dahil edilecektir. Bakırköylünün ruhunu yansıtan mahalle kültürü ve birlikte yaşamı geliştirmek için yer konusu çözülebilen mahallelerde emekli lokalleri, açık sinema ve açık spor mekanları yapılacaktır.
Kentsel dönüşüm, kentin dokusunu ve karakterini bozmadan, yurttaşlarımızın katılımı ve oluru sağlanarak, değer artışı olması durumunda adil paylaşımı esas alarak ve mümkün olan durumlarda ada bazlı yapılacaktır. Büyük bir çoğunluğu yaşlı binalardan oluşan mahallelerimizde yapılacak kentsel dönüşüm çalışmalarında amacımız vatandaşın kendi yerinde kalması, yerinden edilmemesi olacaktır. Trafik sorununa çözüme katkı sunması, trafikte bekleme sürelerinin azaltılması, ilave otopark yerlerinin kazanılması amacıyla cadde ve sokaklarda araçlar için tek yön uygulamaları artırılacak. Planlama tamamlandığında bazı sokaklar araç trafiğine kapatılacaktır. Bildiğiniz gibi BAKSEV, Bakırköy Sağlık ve Eğitim Vakfı, Yeşilköy'de tamamlanmak üzere olan Huzur ve Yeşil Yaşam Evi yapımında çok önemli katkılar sundu. Kara, deniz ve hava ulaşımının merkezinde olan ilçemizde BAKSEV koordinasyonunda Bakırköy Üniversitesi'nin hayata geçirilmesi için öncü olacağız. Bugüne kadar belediyemize ait tıp merkezimizde sunulan ikinci basamak sağlık hizmetleri, çocuk ağız ve diş sağlığı merkezinde sunulan hizmetler, diş polikliniği hizmetleri, röntgen, mamografi, kemik yoğunluğu ölçümü ve diğer sağlık hizmetlerimiz kesintisiz devam ettirilecektir. Bünyesinde yurdumuzun en büyük opera salonlarından birinde yer aldığı Bakırköy Belediyesi Kültür Merkezi, Yunus Emre Kültür Merkezi ve Altan Erbulak sahnesindeki kültür ve sanat etkinliklerimiz, sanata ve sanatçıya desteklerimiz artarak devam edecektir. İlkokul, ortaokul ve lisede okuyan, ekonomik yeterliliği olmayan ailelerin çocuklarına okulların açık olduğu dönemlerde yapılmakta olan nakdi yardımlar ile üniversite sınavlarına hazırlık ve eğitime destek konusunda BAKKEM tarafından verilen hizmetler devam ettirilecektir.
Yurdumuzun çeşitli illerinden yüksek öğretim için şehrimize gelen kız öğrencilerimize barınma imkanı sağlanması devam edecek. Çalışan ve ilçemizde oturan vatandaşlarımızın çocuklarının yararlandığı mevcut kreşlere ilave kreşler yapılacaktır. İlçemizde yaklaşık 2200 tek başına yaşayan yaşlı vatandaşımız bulunuyor. Yeşilköy'de yakında hizmete açılacak yaşam ve huzurevi sosyal imkanlarından sürekli kalanlar dışında gündüz saatlerinde bu vatandaşlarımızın da yararlanması sağlanacaktır. Engellileri koruma, kollama, yaşam mekanlarını kullanımlarına uygun hale getirme, yaşama katma ve yaşam içinde tutma konusunda gerekli çalışmalara öncelik verilecektir. Şiddete maruz kalmış kadınları topluma kazandırmak amacıyla kadın sığınma yeri yapılacaktır. Kamusal alanların gerçek sahibi vatandaşlarımızdır. Kamusal alanların önemli kısmını oluşturan parklar, engellilerin, çocukların, gençlerin, kadınların, yaşlıların, yani tüm vatandaşların güvenle kullanacağı ve huzur bulacağı yerler olacaktır. Hayvanları korumak, hayvan sevgisini aşılamak, olumsuzluklar varsa gidermek, hayvanları barındırmak, tedavi etmek ve bu konuda hizmet veren gönüllülere destek vermek, bugüne kadar verilen hizmetleri arttırarak sürdürmek çalışmalarımız içerisinde yer alacaktır. Belediyemiz tarafından başarıyla yürüttüğümüz projeler içerisinde bulunan Bakkart ve destek Bakkart uygulamaları geliştirilerek devam ettirilecektir. İlçemizde yaşam kalitesi ve toplam memnuniyet hızla arttırılacaktır. İlçemiz deniz kenarında olmasına rağmen halkımız denize ulaşamıyor. Bakırköy sahil yolunun belli kısımlarının yer altına alınması konusunda çalışmalar yürüteceğiz.
Ve en önemlisi sizlerle birlikte süreci paylaşmak, sonuçta elde edilecek başarıdan hep beraber haz almak, adalet ve hakkaniyetle kendi haklarını korumak, toplam memnuniyeti ve yaşam kalitesini arttırmak için yola çıktık. Değerli arkadaşlarım, yerel yönetimlerdeki tecrübemle bu bayrak yarışında verilecek göreve hazırım. Hayalimiz Bakırköy, hedefimiz İstanbul. Yolumuz açık olsun. Toplantıya katılımınız ve konuşma sürem boyunca gösterdiğiniz ilgi ve dikkat için hepinize teşekkür ederim.
Şimdi düşündüğünüz projelerin maliyetleriyle ilgili bir ön değerlendirme çalışma yaptınız mı? Ve bu çalışmanızın finans kaynağını nasıl temin etmeyi düşünüyorsunuz?
Bir kısmı zaten bütçede yer alan projeler. Tabii biz büyük şehirde önümüzdeki dönem, tabii aynı zamanda bu işin İncirli Caddesi, tabii biliyorsunuz ki ana arter olarak geçiyor ve bugüne kadar ana arter konularında bize burada hizmet vermediler. Ancak biz tabii projelerimizi hazırlarken yayalaştırma projesini Büyükşehir'de zaten onun projesi hazır. Görüşmelerimizi sürdürmüş ve tamamlamıştık. Ancak bunu yapmaya fırsatımız olmadı bu dönem içinde. Ya da etkimiz olmadı diyebiliriz. Ancak Büyükşehir Belediyesi ile beraber yapacağımız işleri arkadaşlar, ben bu dönemde Büyükşehir'in bizde olacağına inanıyorum. Ve o projelerin tamamını da birlikte yapacağız diye düşünüyorum.
Görevde bulunduğunuz dönemde hayata geçirdiğiniz hangi, yani belediyenin projeleri içinde hangilerini sayabilirsiniz diye bir soru var.
Meclis üyesi olarak yasama tarafında yer alıyoruz. Biz yürütme birimi olarak hiç görev almadık. Yani ben meclis ikinci başkan vekilliği yaptım, grup sözcülüğü yaptım, bütçe komisyonu üyeliği yaptım, İmar Komisyonu, ulaşım, altyapı, harita, Avrupa Birliği, bu komisyon üyeliğini yaptım. Ancak biliyorsunuz ki yasama farklı bir yerde, yürütme farklı bir yerdedir. Dolayısıyla yalnız ben tabii aktif olarak yer aldığım projeler içinde Baksev'in başkan yardımcısıyım ben aynı zamanda ve Huzur ve Yaşam Evi'nin yapımında ciddi mesaimiz, emeğimiz ve katkımız oldu.
O da değerli arkadaşlar, önce siz katılımcılara teşekkür ediyorum. Serimiz çarşamba günü devam edecek. Çarşamba akşam.
Cumhuriyet Halk Partisi Bakırköy Belediye Başkan Aday Adayı Cavit Ganiç yanımızda. Uzunca konuşmanızı dinledik ama neler söyleyeceksiniz İstanbul Times ekibine?
Benim projelerimi anlattım. Hayırlı olsun inşallah. Eğer bu görev bize düşerse bu görevi en iyi şekilde yapacağımızı anlattık. Arkadaşlardan da bunun karşılığını aldık diye düşünüyorum. Dolayısıyla Bakırköy'ümüz için hayırlı olsun.
Şimdi yaşlılara vermiş olduğunuz bu haktan dolayı bayağı bir iyi.
Tabii yaşlara hak değil. Ben normal olarak tabii gençlere daha çok önem verilmesini gerektiğini vurgulamak için bunu yaptım. Bunu ben ama burada söylemiyorum. Her yerde ifade ediyorum. Evet doğru. Yaşlara kota uygulanmalı.
Cumhuriyet Halk Partisi Bakırköy Belediye Başkan Aday Adayı Ziya Dişanlı da yanımızda. Neler söyleyeceksiniz?
Bugün çok güzel bir gün yaşadık. Üyelerimizle buluştuk. Üyelerimiz çok kültürlü, çok duyarlı. Bakırköy'ün daha iyi yönetilmesi için son derece duyarlılar. Biz bugün 14 aday adayımızdan 3 aday adayının sunumu oldu. Bu sunumda üyelerimizle buluştuk. Üyelerimize görüşlerimizi, yönetim anlayışımızı anlatmaya çalıştık. Proje başlıklarımızı verdik. Çünkü bizim proje başlıklarımız bir taslak. Zaman içerisinde adaylık sürecini yaşayacağız ve aday olduğumuz zaman örgütümüzle birlikte projelerimize son şeklini vereceğiz. Ayrıca projelerimizi mahallelerde sivil toplum kuruluşlarıyla, halkımızla birlikte, muhtarlarımızla ve meslek örgütlerimizle birlikte tekrar gözden geçireceğiz ve son şeklini vereceğiz. Bu şekilde kentimizi kesinlikle mahallenin katılımıyla, katılımcı demokrasiye uygun olarak ve katılımcı bütçeyle yöneteceğiz. Gördüğünüz gibi sorulardan da anlaşıldığı gibi 3-5 gün önce de yapılan meclis üyesi aday adayı tanıtım toplantısından da anlaşılacağı gibi 168 tane belediye meclis üyesi aday adayımız var. Hepsi birbirinden nitelikli, her meslekten çok değerli arkadaşlarımız. Onlarla birlikte bir takım ruhu içerisinde çok başarılı işler yapacağımızı düşünüyorum. Bu çalışmaların Bakırköy'ümüze yararlı olmasını düşünüyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Bakırköy Belediye Başkan Aday Adayı Ceyhun Yağlıcıoğlu yanımızda. Neler söyleyeceksiniz adaylığınız için?
Valla ne söyleyeyim, konuşmamı dinlediniz herhalde. Çok heyecanlıydım. Çünkü Bakırköy'e bir şeyler anlatabilmek için bir fırsat doğdu. O fırsatı da buldum. Hasta olmama rağmen o duygu ve düşüncelerle birden hastalığımı da unuttum açıkçası. Önemli olan Bakırköy tabii. Bakırköy'e neler verebiliriz? Partim için neler yapabilirim? O benim için çok önemliydi. Bu fırsatı buldum. Zannederim o fırsat bana tanınırsa bunların hepsini yerine getirmekten büyük bir mutluluk duyacağımı söylemek istiyorum.